Bakayım. Evet tutarım. Alamadın ama. Helal lan. Benim sayemde ya. Ben yapıyorum bu sporu ya. Ay bir şey geldi. Ay üç kişi oldu. Bay. Ay sen ölme, sen ölme, sen ölme, sen ölme, sen ölme, sen git. Ben yapıyorum bu sporu diye alıyorsun ha. Ben kule altındaydım. Ben çok iyi oynadım diye aldım. Oğlum. Tek attı. Tek attı oğlum. Tek attı. Aatrox hangisi ki? Ya. Ama bunlar biraz şey birazcık. Benim takımım beni bıraktı gidiyorlar. Hayır.